Ah benim kuzularım. Bahtsız yavrularım. Halanız başınızda durup sahip çıkamadı size. Sizi yan yana görmek nasip olmadı ama Yaman'ımı bugünlere getiren Rabbime şükürler olsun.
Hala? Rahat mısın? Odanı beğendin mi? Benden bir isteğin var mı?
Var aslanım, var. Ah benim güzel abim. Kaderde mezarının başına gelmek de varmış.
Keşke dedemle de tanışsaydık değil mi? Dedem, teyzem, annem, babam hepsi hayatta olsalardı.
Keşke minik kuşum.
Hepsi çok severdi seni. Sen yanımdasın diye sevinirlerdi. Sen hiç bırakma beni, olur mu nana?
Hiç bırakmam.
Amca, nana, hem Fatiha okudum hem de sizin için dua ettim. Çok çok uzun yaşayın diye. Senin için de hala. Hoş bulduk Adalet teyze.
Hoş bulduk. Biz odana çıkalım Canukam.
Bana ne güzel kuşlarla ilgili masalları anlatıyordun nana. Niye artık anlatmıyorsun?
Anlatırım Canukam. Kuşların masalı mı olsun yine?
O da olur nana. Başka da olur.
Buna bakmam lazım.
O zaman sana bizim oralardan bir masal mı anlatayım, ne dersin?
Evet nana olur.
Mesela Uykucum Dedesi hikayesini dinlemek ister misin?
Evet isterim, çok merak ettim.
Hadi odana çıkalım, orada anlatayım.
Yoruldun hala. Dinlen biraz.
Yavaş.
Oğlum, sakın yanlış anlama. Sen de torunum da benim canımın canısınız. Ama işte sırf bu yüzden sormazsam içim kaynar durur. İyi bir kıza benziyor. Ama sonuçta yabancı. Torunum için doğru mürebbiye bu mu?
Bu hala. İçin rahat olsun. Hadi istirahat et biraz. Yoruldun sen.